Oo, merhaba arkadaşlar. Burada da verilerimi kontrol ediyorum. YouTube içeriğini burada görünüyor. İçerik örnekler, yüklenen videolar, yorumlar ve abone kanallar bunlar. Bir abonelik gizli. Acaba bu abonelik kim? Kim acaba? 44 Ö genel şu diğer 219 yorum. Oo, iyi. İyiymiş ha. Ama o gizli <laughs> abonelik kim ya? YouTube izleme geçmişiniz, son yaptığınız işlemler. Bana ne, bana ne, Minecraft. Ha, bunu izlemişim, bana ne? Arama geçmişe açık. Lan falan falan. Ama 219 yorum nedir? <laughs> Kim bu kadar yazdı yorumu ya? Oo. Çok fazla şeyim yok. Şimdi biz HEXA IO videosuna geçelim. Arkadaşlar kasıyor. Bakın şimdi. Beşik olacağım. Dur dur dur, beşik olayım. Dur. Beşik oldu. Dandini dandini dastana. Sonradan niye gidiyorsun şapşal şey? Beşikte salla hadi Allah. Beşikte salla hadi yallah. Seni böyle öldürürüm. <laughs> Çok komik bir bug'ını buldum. Nasıl mı buldum söylemem. Meslek sırrı. Ya senin şeyine de. Ya bağırma. Neyse, reklamına da başlayacağım he. Bugün de Hexaio'nun bug'ını bulduk. Beşik uyuma bug'ını. <laughs> Ay, izlediğiniz için çok teşekkürler. Hep video çekeceğim. Hep hep ama kısa videolar. Kısa video derken aynı böyle 2 dakikalık falan.